Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Bugün e, Anıl'la Kafalar videosunda gördüğümüz e, dönerciye gidiyoruz. Bunları öneren kişi e, gurmemiz Vedat Milor tavsiyeleriyle. Saatimiz kaç şu an bilmiyorum, emin değilim ama altı oldu sanırım. Şeye geldik. Yeni Kapı istasyonuna. Fatihler yani şey Kafalar ekibi şey yapmamış bu arada. Hiç videolarda mesela isim yazmıyor. Kendiniz durdurup bakıyorsunuz. İnsan açıklamaya yazar. Kaç yıldır YouTube'dasınız, bundan biz söyleyelim. Ee, ve mesela adres bilgileri falan da yok. Yani doğru yere geldiğimizi ümit ediyorum ben. Buradan mı?
Evet.
Eğer Anadolu yakasından geliyorsanız konumunuza yakın bir Marmaray'a ulaşıp Marmaray'da Yeni Kapı'dan inip yaklaşık yirmi dakika yürüme mesafesinde dönerciye gelebilirsiniz. Dönerci Sadık Usta mıydı? İsmi bu. <laughs> Dönerci Sadık Usta. Bir de kazandibi deneyeceğiz. Onun için bayağı heyecanlıyım. Dönerci Sadık Usta'ya. Bakalım, heyecanlıyım.
Göster.
Boş duruyor.
Öyle değil, sağ alttan.
Şöyle şu şekilde. Buzum atıyor mu?
Atıyor.
Şurada hemen. Şimdi yedikten sonra yorumlarımızı paylaşacağız.
Evet, menüyü çekerim ben.
Aynen, menüyü çekeriz. Marmaray'dan inince Yeni Kapı'dan gerçekten çok kolay. Ha, bak şu abi TikTok canlı yayın yapan abi bu arada. Atakanlar çekmişti. Biz de çekelim. Şöyle. Bir dönerin tadına sade bakmak istiyorum. Çok lezzetli. <laughs> Lezzetli, güzel yani. Ayran da güzel. Ben de kusura bakmayın. Yedim değil mi? Aynen, doksan gram. Belki çok açım diye öyle gelmiştir ama güzel. Ama bir daha gelince burada yiyeyim demem yani. Ataşehir'den Fatih'e gelmem. Yeni Sahra'da gece dönercisi var, onu da çekeceğiz. <laughs> Aynen. Ama iyi, güzelmiş. Ortam biraz garip. Bizim Kayışlar'daki Acarlar büfe gibi aslında.
Çok güzel ya içerisi. Avize'ye falan bayıldım böyle ortamına. Arkadaşlar ben çok beğendim. Bence gayet lezzetli. <laughs> A S M R çekmemi isterseniz videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bunu yakama takabilir misin? Mutlu mu? Umarım sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Bu mu bu mu?
İkisi de değil. <laughs>
Bu çocuğun öldüğü yerlere bulmamız biraz zor olacak.
Merak etme. Çok uzaklara gitmeye gerek yok.
Yeni bir seri başlatıyorum. Utkan Utasu'nun beğenebileceği şeyler. Memnun etmek. Ne oldu?
Tutup konuşuyorsun ona gidiyor.
Ne?
Tutup konuşuyorsun ya ona gidiyor.
Ama daha yakından gelsin istiyorum sesim.
Gelir zaten.
Hı. Eve gidince editler misin?
Ne yapacaksın?
Ha?
YouTube'a mı açacaksın?
Ha?
Ha.
Kafaları etiketleyip atalım. Bayıldım kazandibiye ya. Yakın zamanda şehir, şehir dışına mı çıksak?
Niye? Neden?
Video çekeriz. İzmir falan.
Bela aldık başımıza.
Niye?
İzmir'e gidip ne yapacağız?
Kumru.
Dolandırılacak mıyız? üç bin lira hesap mı ödeyeceksin? yedi bin lira.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun ya?
Yok. İnsanlar bizim muhabbetimizi de sevip dinleyebilir.
Olabilir.
Hani o yüzden muhabbet edebiliriz. Çok beğendim ya.